Adayım biz AK Parti'ye veriyorum ben normalde. Ama AK Parti'de iyice cıvıttı. İyice cıvıttı yani.
Artık vermez misin?
He? Yani ben düşünürüm yani iyi bir şeyler yaparsa olur.
Bence sen sapıtmışsın.
Yani nasıl?
He.
Şimdi
Bence sen sapıtmışsın. Hayat çok güzel abi.
Hayat güzel değil.
Herkesin cep telefonun var mı yavrum? He, yanında kaç paralık telefon kullanıyorsun? 15 bin liralık. He. Bu hayat böyledir işte. Eskiden cep telefonu mu vardı?
Telefon kullanmasınlar mı abi?
Kullanmasınlar.
Nasıl kullanmasınlar
abi?
Gündeminiz nasıl?
Bağlılıkta mı? Bağlılık çok kötü abicim. Bir ekmek olmuş 5 lira abicim. Ben emekliyim. Aldığım para 4 bin lira. 4 bin lira ben 2 bin lira da kira veriyorum. Hesapla abicim. Günde 4 tane ekmek alsam 20, 600 lira o yap. Su, doğalgaz, şu bu. Nerede yetecek bu? Bağlılık çok abicim. Bağlılıkta şikayetçiyiz abi. İnan ev olanlar tabii şikayetçi olmaz. Belki iki tane ev var. Biri oturuyor, biri de kira alıyor. Olmuş 7 bin lira. Bizim burada Esenler'de 7 bin lira. O da ev yaramaz yani. Eski ev ufacık. Komşumuz 7 bin liraya verdi. Çözüm nedir? Çözüm abi ya ayaklanacağız, sokaklara çıkacağız. Ya da iyi bir adam çıkıp karşımıza yani bize bir şeyler yapması lazım.
Var mı bir adayın abi?
Adayım biz AK Parti'ye veriyorum ben normalde. Ama AK Parti'de iyice cıvıttı. İyice cıvıttı yani.
Artık vermez misin?
He? Yani ben düşünürüm yani iyi bir şeyler yaparsa olur.
Bence sen sapıtmışsın.
Yani nasıl?
He.
Şimdi
Bence sen sapıtmışsın. Hayat çok güzel abi.
Hayat güzel değil.
Herkesin cep telefonun var mı yavrum? He, yanında kaç paralık telefon kullanıyorsun? 15 bin liralık. He. Bu hayat böyledir işte. Eskiden cep telefonu mu vardı?
Telefon kullanmasınlar mı abi?
Kullanmasınlar.
Nasıl kullanmasınlar
abi? Kullansınlar kardeşim. Kullansınlar. Bu her şeye para var da şimdi bir pahalılık almış görüyor. Sadece Türkiye'de mi var? Her tarafta var. Ben kiracıyım. Ben bir dakika, bir dakika. Ben de kiracıyım. Ben de kiracıyım. Ben 3500 lira maaş alıyorum. Artı kiramı veriyorum. 64 yaşındayım. Ben gidiyorum çalışıyorum. Çalışana her yerde ekmek var. Niye yok diyor. En azından özgürlük var abi. Özgürlük var. Bu memlekette özgürlük var yani.
Emekli olmuşsun ama çalışıyorsun abi.
Çalışmak zorundayım ya. Yetmiyor.
Başka ülkelerde emekliler geziyor abi ülke ülke.
Onlar gezebilir. Biz gezemeyiz. Neden biliyor musun? Çünkü zamanında ben esnaf adamım. Ben esnaf 86-87 yıllarda daha öncelerine ben gitmiyorum. Rusya'dan gelip doktorlar ondan sonra orada yüksek tahsilli insanlar gelip benim yanımdan eleman olarak çalıştılar. Çünkü komünist bir devletti. Adam maaş karısı çalışıyor, babası çalışıyor. Devlet bunu kağıt parasını veriyor. Diyor ki götür bunu sat diyor, paranı diyor. Paranı al git diyor. Para yok. Devlete çalışıyordu. Şimdi devlete kim vergi veriyor? Devlete kim vergi veriyor? Hiç kimse vermiyor. Hiç kimse vermiyor. Abi kimse vermiyor. Hep ondan sonra millet diyor buradan kaçırayım, burada kaçırayım, burada kaçırayım.
Kimin suçu?
Kimin suçu?
Suçu işte denetleme denetleme olacak, olacak, olmasa olmaz.
Devletin suçu. Değil mi yani? Ben eğer vergi kaçırıyorsa devlet.
Yanlış konuştuğu kelime nedir biliyor musun? İnsanoğlu bir düşünür. Şu gördüğün adam 65 yaşından adam. Bu adam zamanından doktora gidemiyordu. Bunun yaşındakiler.
Ya o başka bazı konular var.
Parası yoktu. Parası yoktu. Gittiği zaman da benim bir vatandaşım, ben bir gün esnaf sitesinden 79'da ben gittim. Adam ameliyat olmuş. Ben hastanede çıktım. Ha bizim paramız vardı. Adam kafasını tutmuş, dedim hayırdır dedim. Gördüm tabii, tanıyorum, geçemedim. Dedi eşim dedi ameliyat oldu dedi burada dedi. Param yok dedi. Eşim burada dedi çalışmaya aldılar dedi. Rehin almışlar, çalışacak, borcunu ödeyecek, öyle bırakacaklar. O zaman belki. He?
Pahalılık var mı ya da kim düzeltir?
Ya pahalılık var. Pahalılık yok diye bir şey yok. Pahalılık var. He? Bunu kim düzeltecek? Yine de başımızdaki olan kişi düzeltecek. Yo yo düşünüyor. Bakma o
Öyle mi düşünüyorsun abi?
Ya şimdi bak başta ne dedim? Dedim ki iyi bir adam gelirse muhalefete bir adam. Abi şimdi günü Kılıçdaroğlu diyen Kılıçdaroğlu hangi şeyi yerine getiriyor? Bir belediye başkanı var şimdi. Büyük belediye. Ha, buradaki Ekrem İmamoğlu mu ne? Abi kaç sefer suya zam yaptı? Hani diyordu bu su bize yeter de bu para yeter de bir su zam yaptı. Şimdi ne oldu? Bak bizi perişan ettiler.
Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş da aynı abicim. İzmir'de aynı. İzmir ne yapıyor? Hiçbir şey yaptığı yok. Çıkıyor boş boş konuşuyor. Ya
Daha pahalılıktan dert yandın, her şey kötü dedi.
tamam kötü de şimdi iyisi gelse, keşke gelse iyi bir adam. CHP'nin başına bir yine yapacak olan Tayyip Erdoğan.
Yok abi şimdi her şey kötü ya.
Ha.
Kötünün daha kötüsü olabilir mi?
Bu eğer bu 2023'te eğer seçimler bu Tayyip kazanırsa yine yapacak, iyi yapacak olan o. Öbürler de gelse iyice batarız yani. Bak ben şikayetçiyim bağlılıkta her şeyde. Kirada, suda, elektrikte, ekmekten, yani şekerden ne desen de yani. Gıda şeyinde. Ama kim düzeltebilir? Yine belki bu düzeltir. Öbürler düzeltemez. Onlar onun peşinde değil. Ben bu ha Tayyip'e kızıyorum, kızıyorum. Değil ki kızmıyor. Ama yine belki düzeltecek olan odur. Bilmiyorum yani. Ben öyle düşünüyorum.